Tekrar merhaba Cem Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, hoş bulduk.
Gazeteci ve Beşiktaş'ın Forza yayınında emeği bulunan Cem Semercioğlu ile birlikteyiz. Optik Başkan hakkında konuşacağız.
Merhabalar.
Cem Bey, şimdi Ali Bey'in de anlatımları üzerinden mutlaka sizin de...
Evet. Ali nerede şimdi? Hayatta Beşiktaş diye bir Beşiktaş radyosu yapıyorlar. Onlara da buradan başarılar diliyorum. Mutlaka Optik Başkan olsaydı mutlaka projenin içerisinde kendisi de olurdu. Daha önceden de zaten biz Forza Beşiktaş dergisi diye bir dergi yapmıştık. Çarşının ilk dergisiydi bu. Hatta çarşının değil, bir taraftar topluluğunun yapmış olduğu ilk dergiydi. Ben Yazı İşleri Müdürlüğü'nü yürütüyordum. Optik'te sorumlu Yazı İşleri Müdürlüğü'nü yürütüyordu. 26 hafta kadar yayınladık dergiyi. Çok güzel anılarımız, çok güzel yazı işleri sohbetlerimiz olmuştu kendisiyle. Saygıyla anıyoruz, özlemle anıyoruz. Size de bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. Siz neler anlatabilirsiniz Optik Başkan hakkında?
Ali kapatırken gerçekten çok duygusal anlar yaşadık. Çok sevilen bir, çok değişik bir karakterdi Optik. Hatta vefat ettiğinin ertesi hafta statta maç öncesinde yapılan saygı duruşunda gerçekten ben böyle bir saygı duruşu yaşamadım. 40 bin insan hıçkıra hıçkıra gerçekten çok üzüntülü bir şekilde ağlayarak, bağıra çağıra çok kötü dakikalardı. Çok hiç beklenmedik anlardı. Çok zamansız oldu gidişi. O saygı duruşunu hiçbir zaman unutamam.
Uğurlanışı o şekilde oldu. Peki sizin onunla birebir anılarınız var mı Ali Bey'in?
Ben 92 yılında tanıdım Optik'i. Daha öncesinden tanıyordum. Birebir özel sohbetimiz olmamıştı ama 92 yılında arkadaşlığımız başladı. Kendisiyle sürekli maçlar önce, maçlardan sonra sohbetler devam ediyordu Beşiktaş'ta, Beyoğlu'nda. Kendisi çok yönlü bir insandı. Üniversite okuyan belki de tek hani holigan içerisindeki tek önemli aktörlerden bir tanesiydi. O zamanlardan çok sivrilmiş. Burada üniversite okuması ve öğretmenlik yapmış olmasının çok önemli payı olduğunu düşünüyorum. Bunun getirdiği de tabii ki hayatla ilgili sanatla ilgili, bir sürü sinemayla, tiyatroyla ilgili çok yönlü ve her şey hakkında bir şey söyleyebilen bir bilgi birikiminden, deneyiminden. Tabii ki bu deneyimi yaşayan, deneyimi gören bir sürü genç arkadaş tribünde Optik'in olmuş olduğu rol model, hani kendilerine aldıkları rol modelden dolayı aynı şekilde bir sürü şeyle ilgilendiler. Bir sürü işte bu pankartlara yansıdı, bu tezahüratlarımıza, dilimize yansıdı. Çok etkileşimi çok büyüktü Optik'in. Maça geldiği zaman Optik'in peşinde belki 1000 kişi, belki 2000 kişi vardı. Hiç rahat bırakılmazdı sürekli. Dirsek teması, sürekli işte abi bilet var mı? İşte paramız yok. Bir çorba içelim, çay içelim gibisinden hep ona dert yanardı taraftarlar ve hiçbirisini Ali'nin de dediği gibi karşılıksız bırakmazdı. Bu saygınlığının buradan geldiğini düşünüyorum. Çok saygıdeğer bir insandı.
Peki nasıl olurdu maçlara gitmeden önce? Biraz da siz anlatabilir misiniz? Nasıl hazırlıklar olurdu deplasman?
Maça gitmedi. Optik o gün mesela maç varsa 12-1 gibi evden çıkardı. Evden çıkar çıkmaz sokağa adımını attığı anda zaten oturduğu evde bile, mahallede bile onu bekleyen en az orada apartmandan çıkmasını bekleyen en az 50 tane 100 tane çocuk olurdu. Ondan sonra zaten sokağa adımını attıktan sonra etrafında Beşiktaş'a gelene kadar Barbaros Bulvarı üzerinde otururdu. Oradaki ilk sokakta, sağdaki ilk sokakta Yıldız'a çıkarken. Oradan çıktığında stada gelene kadar gerçekten abartmıyorum etrafında bir 3000-5000 çocuk olurdu. Onlarla birlikte Optik'in tek başına stada gelmek gibi ya da 2-3 arkadaşıyla stada gelmek gibi bir lüksü hiçbir zaman olmadı. Lüks. <laughs> Çok sevilen, çok saygı duyulan bir insandı. Sonra maça geldiğinde tabii kapalının önünde bir sürü insanı maça sokma durumları. O zamanlar tabii kağıt biletler de çok kağıt bilet olduğu için o insanlara biletler verirdi. Eşinden, dostundan maça gelemeyenlerden aldığı biletler. Onları dağıtırdı arkadaşlara ve böyle böyle gerçekten hiç kimse özen gösterirdi. Bu saygınlık, bu kıymetinin bilinmesinin bu yollardan geçtiğini düşünüyorum Optik'in. Birebir her gördüğü çocukla, herkesle sohbet ederdi. Anlatırdı, konuşurdu. Sadece futboldan, sadece Beşiktaş'tan da değil. Dediğim gibi üniversite hayatından, tarihten, kendisi tarih öğretmeniydi. Tarihten, her şeyden sohbet edebileceğiniz, çok akıcı konuşabileceğiniz bir insandı. Büyük kayıp oldu. Ama gerçekten bıraktığı gelenek, anısı çok kıymetli. Çarşının çarşı olmasındaki en büyük pay sahibi Optik Başkan'dır.
Peki çarşıyı çarşı yapan, felsefeyi aslında şekillendiren aktörlerden biri olduğunu söyleyebilir miyiz? Nelerdi bu felsefenin içinde neler yer alırdı?
Tabii ki. Tabii ki. En büyük aktördü. O zamanlar tabii üniversitede okuyan, üniversite eğitimi alan çok az arkadaşımız olduğu için Optik'in üniversite eğitimi olması ve öğretmen kimliğinin olması bu çarşı kimliğinin, dilinin, edebiyatının, tribün kültürünün yaratılmasında çok önemli olduğunu düşünüyorum. Onunla edilen sohbetler, işte akşamları yapılan, hani derler ya bu işin bir edebiyatı kitabı var mı? Bu kadar güzel tezahüratların, bu kadar güzel pankartların çıkmasının, bu kadar güzel sözlerin yazılmasının bir okulu var mı gibisinden. Denen şey işte optik gibi çok önemli karakterlerin kendi aktardıkları deneyimleri, genç arkadaşlarla Beşiktaş semtindeki parklarıyla ünlüdür Beşiktaş semti mesela. Orada sabahlara kadar yaptığı sohbetler, o parklarda arkadaşlarla yaptığı toplantılar çok etkili olurdu bu işlerde. Bu edebiyatın, bu kültürün yaratılmasında çok önemli köşe taşlarından birisinin olduğunu düşünüyorum orada yapılan toplantıların. Daha çok hayattan, sokaktan yapılan toplantılardı bunlar. Çok kıymetli, çok içten, çok samimi sohbetlerdi. Oralardan gelişen bir sürü şey tribünde zaten yansımasını buluyor.
Neler konuşulurdu mesela hatırladığınız özel olarak aklınızda kalan bir anı var
Yani bir dizi, çok ses getiren bir diziden de mesela bir beste yapılıp şey yapılırdı. Orada yapılan sohbetler, bir gazetenin attığı manşetten, bir gazetenin verdiği kupondan işte çok etkileşim çok olan şeylerdi. Yani, o da vizyona girmiş bir sinema, bir bilgisayar oyunundan çok etkileşim çok olurdu. Onların yapılan sohbetler hep mutlaka yansırdı tribünlere.
mı? Ortaklaşılan bir konu üzerinden.
Tabii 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 muhakkak oralardan derinlemesine yapılan sohbetler, tartışmalar, sabahlara kadar devam eden hoş sohbetler bu işleri geliştiren işlerdi. Şu anda da öyle tabii. Beşiktaş dediğim gibi parklarıyla çok ünlü. İstanbul'un belki de en çok parkına sahip, büyük anlamda parkına sahip, yeşillik alanına sahip ilçesi en büyüğü olabilir. Buralarda bu sohbetler hala devam ediyor. Genç arkadaşlar hala yeni arkadaşlarla şey yapılıyor, toplantılar yapılır, sohbetler yapılır. Maça gitmeden önce oralarda güzel tezahüratlar eşliğinde idmanlar yapılır. Kısa taraftarın yaptığı idmanlar. Oraların tortuları, oraların kültürü mutlaka direkt maça, işte tişörtlere, pankartlara, tezahüratlara yansıyor. Tabii bu endüstriyelleşen futbolla birazcık kapalı tribünün güç kaybetmesi tabii söz konusu. Yeni statlar artık kombine kartları daha fahiş fiyatlara satılması bu biletlerin tabii ki tribün kültürüne de mutlaka yansıyor, şekillendiriyor. Burada yapacak bir şey tabii ki var ama mutlaka bu endüstriyel futbolun şekillendirdiği tribünler de kaçınılmaz bir gerçek. Artık işte kapalı tribün ufak ufak pahalı fiyatlardan, kombine fiyatlarından dolayı oradaki çocuklar, oradaki idealist arkadaşlar yerlerini değiştirmek durumunda kalıyorlar. Kale arkasına gidiyorlar. Çoğu öyle oldu. İşte kale arkaları en ucuz bilet satışının olduğu yerler olduğu için daha çok kale arkalarında artık bundan sonra en ateşli taraftar grubunun nüfus bulacağı yerler olacağını düşünüyorum açıkçası. Tabii bir kapalı ısrarı, bir kapalı tribün ısrarı, çarşının yerini terk etmemesi her zaman için gündemde ve her zaman da inatla her sezon için bunu yineliyor. Orada bir kapalı ruhunun yaşatılması, işte optik başkanların geleneğinin ve birçok arkadaşımızın, eskilerden birçok abilerin geleneğinin yaşatılması söz konusu, hala devam ettiriliyor muhakkak. Ama tabii ki eski gücünde yok. Bu herkesin bildiği bir gerçek. Kale arkalarına kaymış, endüstriyelleşen futbolun gördüğümüz direkt yansıması statlardaki bu şekilde oluyor. Bakalım ama tüm ambiyans yine inşallah bu pandemiden sonra da devam edecek. Bir şekilde yaratılacak. Devam edecek, bu gelenek bitmez. Çarşı bitmez. Bir ruhtur deriz ya, gerçekten öyle.
Peki, Ali Bey de burada, Ali Kayalar. Biraz onunla da karşılıklı sohbet şeklinde de ilerleyebiliriz. Sizin ekleyeceğiniz ya da soracağınız şeyler varsa.
Valla geçerken ben bir şey sormak istedim Cem Bey. Yani kapalı'nın bizim için hem kültürü, hatıraları çok önemli ama bir de hani fiziksel olarak kapalı'nın bizim için tabii ki kültürü, hatıraları çok önemli ama bir de fiziksel olarak da bir anlamı var.
Pardon, duyamadım.
Diğer statların tümünden, dünyadaki büyük taraftar gruplarının tümünden farklı olarak biz bir de oradan takımı yan taraftan desteklemiş oluyoruz. Yani maçın iki yarısında da kale arkasında kalmamış oluyoruz, uzakta kalmamış oluyoruz. Biraz belki ondan söz edebilirsiniz. Yani oradan takımı ittirmek, o rüzgarı hissetmek nasıl bir duygudur? Kapalı için stadı yandan gören tarafta bulunmak niye önemlidir? Belki içinde çok yaşayan biri olarak siz anlatırsınız dedim.
Tabii yani şimdi kapalı tribün derken iki stat'tan bahsetmek lazım. Bir eski İnönü'den, bir de yeni İnönü'den bahsetmek lazım. Eski İnönü'deki o hava tabii ki hani desibel rekorlarının kırılması, bunlar hiç tesadüf değildi. Hıncı hınç insanların kendisini yani dakikalarca trans haline girip o desibel rekorlarını yaşaması, rekorları kırması hiç tesadüf değil dediğim gibi. Şimdiki yapıda tabii şimdiki yapıda artık böyle bir şey, bu kültürü değiştiren en önemli şeyin aslında ekonomi olduğunu görüyoruz burada. Yükselen bilet fiyatları tabii ki insan profilini de, taraftar profilini de değiştirdi. Değiştirmek zorunda. Ama buna uyumlu hale gelecek yeni çözümler bulunup yeni şeylerle yine o baskı kurulabilir. Elbette ki kurulabilir. Ama artık ben beynin birazcık daha şeye kaydığını, kale arkalarından yönetileceğini işin düşünüyorum. Öyle de olacak. Tabii ısrar etmek lazım kapalı tribünde. Kapalı tribün her zaman için bir orkestra şefiydi. Öyle de olması gerektiğini düşünüyorum.
Tabii o zaman hani taç çizgisine gelip de rakip takım taraftarı taç attığı zaman bile yani çok ayakları titreyerek, bunun çok demeçlerini de duyduk rakip takım taraftarlarından. Ya burada şey oynamak çok zorlaştı artık, hani sahalar alt kat, kapalı tribünün alt katı da ve bütün tribünlerin alt katı da artık indirildi. Şey biliyorsunuz. Daha bir ateşli hale geldi. Rakip takım taraftarları için artık bir cehennem olmaya başladı tabii ki. Bunları da itiraf ettiler çoğu kez. Oradan artık taç atmak, korner atmak imkansız hale gelmişti. Çok önemli bir baskıydı tabii. İnşallah pandemiden <laughs> sonra yeniden inşa edeceğiz en kısa sürede. İşte bu dönüşüm artık değişilmezdi. Hani o geleneği, o optiklerden gelen çarşı geleneğinin mutlaka aktarılması lazım bir şekilde. Devam etmesi gerekiyor. Bunun için de maksimum çabayı hem yönetimimizle birlikte vereceğimizi, eski günlere geri döneceğiz. Onun ruhunu, optik başkanın ruhunu da yaşatacağımızı düşünüyorum. Şöyle geçen senelerden bir kapıya Optik Mehmet Işıklar tribünü adının verilmesi söz konusuydu. O işin tekrar gündeme gelip Mehmet Işıklar tribününün yapılması en büyük arzumuz. Onun anısını en iyi şekilde böyle yaşatılacağını düşünüyorum yeni stadımızda. Ve diğer kısmı da bizim taraftarların bizlere düşüyor. Optiğin ruhunu yaşatmak orada. Hep beraber başaracağımızı düşünüyorum.
Peki mezarı için mezarının yeniden tasarımı yapılacak.
Evet. Çok önemli bir proje. İstanbul'daki hani kaç mezar? 25 mezar mı tasarım boyunca?
19.
19 mezardan bir tanesinin hani optik başkanın olması gerçekten çok onurlandırdı Beşiktaş taraftarını. Ama bunu tabii çarşı ruhunun da aslında Beşiktaş taraftarının da aldığını düşünüyorum ben birazcık. Farklı bir taraftar oluşum olması, farklı bir tribün grubu olması, sosyal olaylara dokunaklı ve duyarlı bir taraftar grubu olması aslında bu projeyi aldı. Tabii böyle bir projeyi de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başlatmasıyla iş öpüştürüldü, örtüldü. Birbirleriyle çok örtüştü. Çok teşekkür ediyoruz sizlere de. Çok anlamlı oldu. Bir sürü önemli ismin yanında Optik Başkan'ın da bulunması gerçekten anlamlı.
Peki, çok teşekkür ederiz. Ali Bey, sizin eklemek istediğiniz?
Vallahi çok güzel anlattılar benim için.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz Cem Bey katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Çok ne demek. Çok sağ olun.
Bir başka söyleşide görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.